Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Ee, burada başladığım için özür dilerim fakat bir hata olmuş ve de ben e, videoyu yanlışlıkla sildim. Bir çekmiştim bayağı bir. Hatta buraya kadar gelmiştim. Karting moddayım ve de bir mekan yapıyorum. Burayı bombalayacağız. Kuşatma kalesi. <laughs> Kuşatacağız burayı. Alacağız lan burayı. Bir de Empire, Total Empire War çekeceğim. Eğer isterseniz tabi. Bu videonun bir yirmi dakika olmasını düşünüyorum. Ee, üzgünüm beyler. Çekmiştim fakat bir problem, bir aksilik çıktı ve de silindi o video. Fakat fazla bir şey yapmamıştım. Bir de bir hata yapıp tüm envanteri silmiştim ve de bunları yeniden bastım. Eski videolarıma bakarak. Şöyle de bir kuşatma kalesi. Şu kadarcık blok yeterli olur. Materyalimiz son olursa çok daha rahat olur. Mesela ben Herobrine Mansion'ı indirip Herobrine Mansion'ın evini patlatıyordum. Birazını oynayıp Herobrine Mansion'ı yüklüyorum. Eğer e, Enes şey yapsaydı, Enes Hamachi indirseydi, onunla birlikte Herobrine Mansion gibi oyun şeyler oynardık. Şöyle şu tarafa da biraz yapayım. Çünkü her yerini bombalayacağız. Her yerini, hatta her yerini. Oh oh şöyle. Hızlı hızlı hadi. Hadi hızlı hızlı, siz nasıl bir şeysiniz? Öyle. Bum bum ve bum. Bir de tüm kalenin böyle kaplayacağı, kaplayacak kadar yapmayı planlıyorum çünkü. Ya da ben videoyu durdurayım. Aynen. Yap yapınca görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Burada sizlerle e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaptım burayı. Çok güzel oldu bence. Şimdi nasıl, kaç tane var kule? Bir, bayağı var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ile birlikte patırt diye gireceğiz. Şimdi kusura bakmayın, arkadan tuhaf tuhaf sesler geliyorsa şu anda ben dükkandayım. Dükkanda çalışıyorlar.
E, unutmuşum söylemeyi. Stone slab de lazım. Herhangi bir slab lazım. Şimdi Şimdi şuradan marble alalım. Böyle tam kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve bunda da dokuz. Dur, doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynen. dokuz bu taraftan, dokuz o taraftan. Ortası boş kalacak şekilde tamamlayın. Sonra şöyle üstlerine de şöyle yapalım. Doldurun yani. Sonra da şimdi deni, deneyin, eğer olmazsa bakın. Tam bekle. Bir hata var. Evet, bir hata var. Evet, bir hata var. Ne yapalım? Hmm, fark etmez diye düşünüyorum. O zaman dümdüz koyalım. Şimdi hepsini yapalım. Bunlara gerek yok. Şöyle şunları da havalı bir şekilde yaptım. Düşmemek için. Tabi canavarlar doğabiliyor çünkü karanlık. Bayağı karanlık. Neyse, birlikte yapalım şu şekilde. Böyle ben yapıp geliyorum. Kısa sürecek, merak etmeyin. Hazır olunca size nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. Çünkü sıkılmayın. Bu kadar doldururken ben bile bu kadarı, şu kadar mekanı yapmak için bayağı uğraştım. Neyse, o zamana kadar ben hem doldurayım hem de size olayları anlatayım. Biz kanalımız yeni açıldı. yedi abonemiz var. Yardımlarınıza bunu sekiz, dokuz, on bilemedim, daha fazla yukarı çıkarız. Ama yardımlarınızla, yardımsız olmuyor bu olaylar. Yardımsız yapamayız. Abone hilesi falan da yok yani. Şu anda dokuz abonemiz bile yok. dokuz abone olsaydı neyse, hadi. Şöyle dökülelim. Dökün dökün. Fark etmez diye düşünüyorum ya. Ben kılıcımla size şöyle dört, dört, yedi beyler, yedi vurdum. Yumrukla. <laughs> yedi. Oy, yumrukla öldürüyorum. yedi, yedi beyler, yumrukla yedi vuruyorum. Oy, <laughs> yumrukla yedi. Ben burada ışıklandıracağım. Torch.
Şunu şuradan çekeyim. Neyse, ışıklandırmayı o kadar da buralara değil. Buralara koyabilir koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Peki buralara koyabiliyor muyum? Torcumu ye pislik. Şöyle. Ha bir de şöyle bir olay var. Bunlar donabiliyor. Donmamasını nasıl sağlayacağız? Şöyle. Şöyle yapacaksınız. Tabi böyle yap, böyle şey yapmayın. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi böyle olacak bu. Sonra etrafına her yerine torç koyacaksınız. Ve de böylece donmayacak bu. Şöyle yapabilirdim. Şahsen şöyle yapabilirdim. Tabi buralar dolu dolu olacak, merak etmeyin yaparken, çünkü orada ta, sakın buralara torç torç koymayın. Buralar böyle olmayacak çünkü buralardan böyle gidecek gidecek, buradan böyle buna elektrik verecek. Dur, iki blok yetmiyor mu ya? Hmm, sanırım yetmiyor iki blok. Şimdi bunda yaparız artık bir şeyler. Üçlü yapmayız o zaman bize. Bu kadar ileriye gitmesini kim ister yani? Şahsen ben istemiyorum bu kadar ileri gitmesini. Tabi üstüne de koyabilirsiniz. Üstüne koyun da etrafı aydınlatsın. Tek. Neyse ben böyle yapacağım ve de buraları dolduracağım. Hadi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şu anda yaptık yapacağımızı ve de hepsini doldurduk. Fakat yetmeyecek gibi. Fakat ben de iki blokluk yaparım diye düşünüyorum. İki blok. Güzel. iki blok. Tamam. İlk önce şimdi bu taraftan başlayalım. Butona ihtiyacımız olacak. Buton. Artık sana ihtiyacım yok. Şöyle buton nerede olur buton? Taş buton alırım ben. Hı, taş buton. İlk önce şu tam şuraya bak. Tam şuraya. Çünkü şu tarafta bizim fırlatacağımız T N T olacak. Buralarda da iti, onu itecek T N T'ler olacak. Çok yakın yaptığımızdan dolayı da şey yapmayabiliriz. Sonra da bu sadece bu tarafı böyle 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 böyle. Sonra da repeater repeater buraya, şuraya şöyle, şuraya şöyle, şuraya şöyle, şuraya, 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 şuraya ve buradan sonra da şöyle, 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 şöyle.
Yetiyor ya. Aynen. Şöyle, şuraya şöyle koyamıyorum. Yetse keşke. Neyse. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Daha hiç koymuyorum. Şöyle yaptık. Ama bunu deneyelim şimdi. T N T ile buraları dolduruyoruz. Bu kadarlık yeterli oldu. Denemek için sadece bu deneme aşaması. Bu havada patladı. Çünkü hiç patlama efekti yok. Ha bakın. Yüzeyde diamond. Dı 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 dı. Yüzeyde diamond. Yüzeyde diamond. Yüzeyde diamond. Sizi alacağım bir ara. Sizi alacağım bir ara. Ben diamondları game mode'da olsam bile alırım. <laughs> Şöyle şöyle butonları her yere koyalım da. Şimdi fakat havada patladı. Bunun menzili bayağı alması lazım. Şimdi hepsini dolduracağız böyle. Hepsini dolduracağız. Hem de hepsini. Şöyle buraya buton. Aynen butonu boş ver. Şunu şöyle kapatalım. Şöyle. Aynen öyle. Şöyle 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 şöyle. Anneme lazım şuraya bir repeater. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Şuraya. Şuraya. Şuraya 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 şuraya. Anneme lazım. Şuraya bir tane repeater. Şöyle. Ve ben böyle yaptığım gibi yapacağım ve neyse bitirince size geri döneceğim. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Bir de bir problem çıkıp şurayı yanlış yaptım. Şöyle. Bu taraflar nasıldı? Öyle mi? Heh. Bir şey oldu. Bir de bunlar birleşiyor. Onu da söyleyeyim dedim. O yüzden buralara repeater koydum. Repeater'lar birleşmiyorlar. O yüzden buradan böyle redstone'la buradan çektim. Böylece oluyor yani. Yani oluyor. Şu anda burası da birleşmiyor. Bu hep böyle yapacağım. Yani problem çıkmadı. Ne yapıyor bu falan filan demeyin.